Yaşam sevincimizi kaybettiysek yapmamız gereken yaşam sevincimizi yeniden kazanmanın bir yolunu aramaktır. Ben de bu sohbetlerden daha güzel bir yaşam sevinci yeri bulamadım. Bileniniz varsa söyleyin. Belki yanlış mı yapıyorum? Ama bir gün gelmesem hemen düşüyor yaşam sevinci. Bak bugün mesela bugün ikinci, üç olanlar daha güzel oluyor. Bir gün gitmesem hemen sinirlenmeye başlıyorum. Ayar bozuluyor. Değil mi Talha? Evet. Dünyayı yemeğe koyduğunuz tuz kadar sevmeli. Kararında olursa ağız tadıdır, fazlası zehirdir. İrfan, ilim, irfan, gönül önderi, manevi mimarlardan Mahmud Said Zamanoğlu Hazretleri. Evet. Mevlam sayılarını arttırsın. Yani geliyor evlatlarına soruyorum. Şimdi diyorum ki futbolcu olacağım diyor. Kimi işte daha çok şimdi asker olacağım diyor. Evliya olacağım diyen yok. Sen mi olacaksın? Bir Efraim kaldırdı. Efraim nasıl olur mu sence? Hiç evliya almak isteyen çocuk var mı burada?
Küçükken istiyordum hocam, olmadı.
İstiyor muydun? Ne oldu?
Hocam hafızlığa gittim olmadı.
Ha?
Hafızlığa gittim olmadı.
Aa, sen de. Pandemi sürecinde artan depresyon, anksiyete, uyuşturucu kullanımının arttırdığı görülüyor. İyi dinleyin. iki bin yirmi birde Amerika'da uyuşturucunun yüksek dozundan yüz bini aşan insan hayatını kaybetti. Ya. Kur'an ne diyor? Mutluluk nerede yakılır? Ellezine amenu tatmainnu kulubuhum bi zikrillah. Ela bi zikrillah. Ya. Bakın ben ilk asistanlığa başladığım sene seksen, seksen yedi Tabip Odası'nın yayını var. Amerika'da en çok intihar eden doktorlar. Ne kadar enteresan değil mi? Yani en fazla parayı kazanan onlar, en fazla hürmet gören onlar, işi en güzel alet onlarda ama mutluluk onlarla olmuyor. Elinin altında ilaçlar var ya, senin ulaşamadığın ilaçları bir çaya koyuyor ölüyor. Ya. Onun için Mevlam dinin kıymetini bilenlerden eylesin. Evet.